Bugün biz Medine'ye göre namaz kılanlar olarak, Medine'de Resulullah'la buluşup hac zevki yaşayanlar olarak aleyhissalatü vesselam, çocuklarımız üzerinde ümmeti Muhammed'den olmaları hususunda bir titizliğimiz, bir gayretimiz olacaksa, bunun için çocuk geliştirme, çocuk eğitimi, çocuk yetiştirme vakfı yurtları yerine anne yetiştiren vakıflar, yurtlar kurmak zorundayız. Annesini yetiştiren zaten toplum yetiştirmiştir. Annelerin açığını kapatacak ne bir öğretmen, ne bir kreş, ne bir okul yoktur bu kainatta. Kreş çocuk doğurabiliyor mu ki çocuk büyütsün? Doğuramadığını doğal bir ortamda hiçbir kreş, hiçbir okul insan olarak yetiştiremez. Bin vakıf kurulacaksa bunların dokuz yüz tanesi kadınlara analık karakterinin aşısını yapacak vakıflar olmalıdır. Osmanlı'nın filan yerdeki camisi, filan yerdeki kervansarayına ihya etmek, restore etmek için harcayacağımız şu kadar paramızı dursun, ileride inşallah harcarız diye bekletelim. Bir semtte beş tane saliha kadın olacak. Doğurduğu çocuğu ana rahmindeyken Allah'a adayacak, kadın olmaktan dolayı onur duyacak, ben Hatice ile dirileceğim, Ayşe ile dirileceğim diye umutla ölümü bekleyecek kadın haline getiren vakıflara para harcayalım. Elbette bu vakıflardan bir tanesi de kadınlarımızın aynanın karşısına nasıl geçeceğini, nasıl giyineceklerini öğreten bir vakıf olsun. Zararı yok. Bir vakıf da biçki dikiş öğretsin. Başka bir vakıf yemek yapmayı öğretsin. Ama yüz vakfımızdan, derneğimizden, sosyal kurumumuzdan doksan tanesi eş olmayı, doğurmayı, çocuk büyütmeyi öğretsin. Böylece anaokullarının masrafından da kurtulmuş oluruz. Çünkü hormonla değil, doğal bir mantıkla yetiştirdiğimiz çocuklarımız, çocuk yetiştirmeyi Allah'a kavuşacakları en büyük amellerden birisi olarak gören annelerimizin varlığı, ümmetimizin kurtuluşu demektir.